Anlatmak istiyorum ama anlatamıyorum.
Lütfen beni anlatmayın, ne olursunuz, rica ederim.
İnanın hakikaten güzel bir ruh dünyası.
Muazzez Hanım lütfen.
Yüce bir ruh dünyası.
Muazzez Hanım lütfen.
Yani bu eserler,
Muazzez Hanım, ben anlatmayın ne olursunuz. Sağ olun.
bu eserler, bu besteler, bu sözler
Ben anlatmayın lütfen. Lütfen.
durup dururken olmaz, durup dururken çıkmaz.
Ben
Hakikaten çok büyük bir usta, çok yüce bir duygu insanı sevgili Tayfur.
teveccühünüz, teveccühünüz sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bakışların bana biraz cesaret versin. Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben. Bir sevdiğin varsa ne olur söyle, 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 söyle. Giderim bu diyardan, merak etme sen,
Merak etme sen.
Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum.
İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen.
Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen.
Kim derler?